Evet, postlar ise direkt olarak formdan geliyorlar. Sadece post diyoruz. Formdan gelen verilerin taşınması ve alınmasında kullanılır. Bakın, formumuz burası. Get ile göndermiyoruz. Post ile gönderiyoruz. Şu anda sayfayı yenilediğim zaman bunları buradan silersek bakın hiçbir şey gelmeyecek. Hiçbir şey yokmuş gibi istediğiniz kadar RC yazın, eğitim yazın, istediğiniz veriyi yazın. Hiçbir şekilde göremiyoruz. Bunları görebilmek için öncelikle buraları iptal edelim. Öncelikle bu formun artık get ile değil post ile gönderildiğini bildiğimiz için post değişkeninde geleceğini düşünüyoruz ve buradaki alanı öyle arıyoruz. Post'un içinde arıyoruz. Eğer post'un içinde varsa da bize göster diyoruz. Yine get'ten bir şey gelmeyecektir. Bakın. RC diyorum. Eğitim diyorum. Eğitim diyorum. 2009 diyorum. Gönder diyorum. Bakın boş geldi. Çünkü get'te hiçbir şey yok. Fakat ben buraya sayfa adı eşittir 1 deseydim. Bakın RC eğitim 2009 deseydim bu değişkenin gelmesi gerekiyor burada. Bakalım hatalı bir durum mu var? Post ile gönderdiğimiz zaman yine kendisine gelip bu değerin gelmesi gerekiyor. RC eğitim 2009. Şimdi bakalım. Bakın sayfa adı buradan geliyor. İşte şimdi roller değişti. Posta geçtiğimiz anda buradan veri gönderebilir hale geliyoruz. İlk olarak bunu bilmenizi istiyorum. Çünkü formlarda genellikle kendisine veri gönderilir. Gönderildiği zaman da buradan bu şekilde gönderebiliyoruz.